Beylerbeyi semtine geldiğinizde Beylerbeyi Camii ve Külliyesi'ne muhakkak görülmesi gereken, ziyaret edilmesi gereken noktalardır. Hemen devamında da o İstavros Sarayı'nın geleneği içerisinde Beylerbeyi Sarayı inşa edilmiştir. Biliyorsunuz Beylerbeyi Sarayı Osmanlı sarayları içerisinde bugünkü manada devlet konuk evi olarak kullanılmıştır. Yani sarayların kaldığı bir nokta değildir. Devlete e, ziyarete gelen devlet görüşmeleri içerisinde misafirlerin ağırlandığı bir yerdir. Biliyorsunuz ki Sultan ikinci. Abdülhamit de Selanik'in e, düşmesinden sonra burada misafir edilmiş ve burada vefat etmiş idi. E, Beylerbeyi Sarayı'nın hemen e, Şehzadeler Dairesi'nin olduğu noktada da e, bugünkü Beylerbeyi Olgunlaşma Enstitüsü bulunmaktadır. Türkiye'nin e, ilk olgunlaşma enstitülerinden birisi olan ve Türkiye'de e, olgunlaşma enstitülerinin yaygınlaşmasında büyük bir model oluşturan Beylerbeyi Olgunlaşma Enstitüsü bugün hala o misyonunu devam ettirmektedir. Ayrıca e, benim e, yaklaşık on bin kitaplı kütüphanem de e, Beylerbeyi Olgunlaşma Enstitüsü'nün kütüphanesini teşekkül ettirmek olduğunu burada gururla ifade etmek isterim. Efendim, Beylerbeyi bölgesinin hemen arka sıraları, yani Çamlıca'ya kadar uzanan noktalar aslında İstanbul'un bir noktada gündelik hayatının e, idame noktasıydı. Hem gıda noktasında hem de mesire noktasındadır. Bugün biliyorsunuz Üsküdar bölgesinde Çamlıca Tepesi önemli bir noktaydı ama geçmiş dönemlerde ise süt ve süt ürünleri içerisinde önemli bir mevki oluşturmaktaydı. İstanbul'un manda noktasında, bugün mandalar biliyorsunuz e, Sapanca, e, Kemerburgaz ve Beykoz'un bir belli bir kısmında e, kalmış durumda. O dönem içerisinde Beylerbeyi'nin arka Çamlıca'ya doğru olan alanlarda mandacılık yapılır ve e, manda sütü, manda peyniri, manda yoğurdunun ihtiyacı burada ka- karşılanırdı. Boğaz'ın ikinci e, manda sütü ve diğer e, süt ürünleri de Kanlıca sırtlarındaki mevkilerde. O yüzden de Kanlıca'nın yoğurdunun meşhur olmasının temel sebebinde bu yatar. Beylerbeyi'nin bir özelliği daha vardı. Bugün unutulmuş ama Üsküdar'da nispeten yaşayan bir şeydir. Biliyorsunuz Balkanlardaki Balkan Harbi sonrasında Balkanlardan bir nüfus İstanbul'a getirmiştir ve bu nüfus bugün Bulgaristan bölgesinde gül yetiştiricisi olan Türklerdi. Onlar önce İstanbul'da Beykoz, Çavuşbaşı civarına yerleştiriliyor ve ilk gül yağı üreticiliği, gül yağı başlıyor. Bu konuda Sultan ikinci. Abdülhamit döneminde burada faaliyetler yapılıyor. Daha sonra bu aileler Isparta'ya yerleştiriyor. Yani Isparta'dan önceki gül yetiştiricinin yeri bugünkü Beykoz, Kavacık, Çavuşbaşı'nın olduğu alan idi.
Bu yüzden de e, bu bölgede e, Resulullah Efendimiz'e ithafen Beylerbeyi'nde başlayan küçük bir lokumculuk, gül lokumculuğu e, oluşmuştu. Daha sonra da bu Üsküdar merkeze doğru yansımıştı. İşte gül lokumunun ilk çıkış noktalarından bir tanesi Beylerbeyi Üsküdar'da. E, tabii ki Osmanlı'da yaşanan pek çok demografik hareketler, savaşlar ve iklimin kendi düzeni içerisinde e, pek çok değişiklikler yaşamış, yaşanmıştır. İşte e, bunlar da bugün e, pek çok unutulan özelliklerden bir tanesiydi. Beylerbeyi Camii'nden Çengelköy'e doğru ki uzanan bütün kıyı boyunca e, yalılarla karşılaşırsınız. Bu aynı paralelinde Üsküdar'a doğru da devam eder. Yalı biliyorsunuz esasında e, Rumca bir kelimenin e, Türkçeleşmiş şeklidir. Yalı, yalı dediğinizde e, denize sıfır olan, yani penceresinden elinizi uzattığınızda parmak uçlarınız suya değiyorsa buna yalı denir. Diğer e, yapı türlerine yalı denmez. Yukarıya doğru oluşan, e, gelişen yapılara da köşk denir. E, köşkler esasında çok büyük yapılar değildir. Köşklerin e, aşağıda, yani deniz kıyısında olanlara da kasır denir. Küçük ölçeklidir. dört ya da altı odalı olanlara köşk denir. Konak büyük ölçeklidir. altı ve yukarı olan odalara sahiplere sahip mimariye de bir konak diyoruz. Çengelköy'de, e, Kuzguncuk'ta, Beylerbeyi'nden itibaren Beykoz'a doğru olan yerlerde de Boğaz'a has çok da işlenmemiş, mimari olarak çok incelenmemiş bağ evleri vardır. Maalesef bugün e, anca e, Kandilli, Çengelköy sırtlarında Beylerbeyi'ne bir iki noktada kalmıştır. E, bugün hala da Beylerbeyi'nin mimari karakteristik yapısı içerisinde sivil mimari örneklerini Beylerbeyi Çarşısı'ndan içeriye doğru yürüdüğünüzde e, göreceksiniz ve bunların bazıları da şu an restore edilip e, günümüzde kullanılmaya başlandı. Bu çok büyük bir önem çünkü e, her yitirilen sivil mimariyle beraber o semtin, o bölgenin, o şehrin maalesef karakteristik yapısı, hafızası siliniyor. Mimari sizin varlık sebebiniz ve e, hafızanızdır. O yüzden her yok olan mimari sizin hafızanızın silinmesidir. Bu yüzden Beylerbeyi Camii ve Külliyesi bu bölgenin hafıza taşlarının en başında gelir.
Efendim Beylerbeyi Hamidiye Evvel Camii'ne geldiğinizde muhakkak Kadınlar Mahfili'ni çıkmanızı tavsiye ederim. Artık on sekizinci yüzyıldan itibaren Kadınlar Mahfili bugün Emirgan Camii'nde olduğu gibi daha geniş, daha ferah, daha kullanışlı ve kadınlarının ibadet etmesinde çok daha elverişli bir mekan teşekkür etmeye başlamıştır. Ki biliyorsunuz Osmanlı döneminde artık kadınların camide bilfiil yer almaları on sekizinci yüzyılla beraber başlar ve art bundan itibaren de kadınlar mahfil kısmı daha geniş, daha ferah bir şekilde e, inşa edilmeye başlanılmıştır. E, bu kadınlar mahfile geldiğinizde hemen benim sağ tarafta olduğu gibi hünkâr mahfilini e, göreceksiniz. E, sadece kafeslerden ve işlenen kalem işlerinden bunu anlayabilirsiniz. Kalem işleriyle beraber caminin işte yazı kuşağı, Yeserzade'nin oluşturduğu Esma-i Hüsna'dan oluşan yazı kuşağı ile beraber kadınlar mahfilinin en güzel şeyi bugün bir Salatin ve Yalı Camii olarak Boğaz'ı en güzel gören manzaralardan bir tanesine sahip olmasıdır. Bir noktada burada büyük bir ayrıcalık hanım sultanlara ve e, hanımlara sağlanmış olduğunu görmekteyiz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.